Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. HGvtrade sitemize giriyoruz. Bugün gelen istekler, yorumlar üzerine konuşacağımız hisse ttrak, Türk Traktör. Dip zirveleri inceleyin arkadaşlar. Fikir vermesi açısından bu sekmelere mutlaka bakın. Şimdi grafiğimizi açalım ve grafiğimizin üzerinde incelemeye başlayalım. Bakalım neler olmuş T-Trak'ta. Yazı boyutunu büyütelim, rahat görelim. İlk önce arkadaşlar göstergelerden hgvtrade lazeri atıyoruz. Burada uzun zamandır güçlü ve olumlu bir trend yakalamış ve hiç kırmızıya dönmeden yavaş yavaş sağlıklı bir şekilde devam ettiğini görebiliyorum arkadaşlar. Burada sonbaharda da yukarı dönmüş. Olumlu, güçlü olarak lazerimizi burada yorumlayabiliriz. Bu bize yeterli mi? Tabii ki hayır. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce uzun vademizi açıyoruz. Lazerimizi de kafa karıştırmaması açısından kaldırıyoruz. Kaldıralım. Burada uzun vadede ilk bakacağımız şey şu an uzun vadeye üzerine gelmiş, inmiş, gelmiş. Altında biraz oyalanmış. Daha sonra yukarı üstüne atmış. Karar bölgemizin üzerine atmış ve şu an karar bölgemizin üzerinde. Hemen ne yapıyoruz burada? Orta vadeyi açıyoruz. Orta vadeyi açtığımızda arkadaşlar şöyle bir geçmişe doğru bir bakalım. Yani hisse ne yapmış? Hissenin mekaniği ne yani? Nasıl bir gidiş izlemiş? Bunu bir görmeye çalışalım arkadaşlar. Yani burada benim gördüğüm hisse kanallara girdiğinde sindire sindire yavaş yavaş hareket yapmış arkadaşlar. Yani burada şöyle bir bar, şöyle bir bar, uzun barlar sevmediğimiz barlar burada yok. Ne yapmış? Karar bölgesinin üstünde kaldıktan sonra Ghost Fibo ara destek 214.67'ye giriş yapmış. Burada dinlenmiş. Aşağı salmış, tekrar içine atmış. Burada güzelce dinlenmiş arkadaşlar. Burada ne yapmış? Artık geçiş bölgesi dediğimiz yere ilk adımını atmış. Fakat burada ne olmuş arkadaşlar? Şimdi bakın. Yukarıda sol üstte gün yükseğini görebilirsiniz. Ne diyor? 257.90'ı görmüş. Geçiş bölgemiz ne arkadaşlar? 257.39. Yani geçiş bölgesini çarpmış ve geri gelmiş. Geçiş bölgesini hiçbir zaman bu şekilde uzun barlarla geçilmesini asla istemiyoruz. Geçiş bölgesi de burada kardeşim demiş zaten. Hop bir yavaş, bir dur bakalım. Bir dinlen, bir hareketini bir sindir demiş. Diyelim ki burada dinlendi arkadaşlar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Her zaman ne diyoruz? Geçiş bölgesini alt ve üst olarak bir bölge olarak alın diyoruz. Üstte dinlenmesini her zaman istiyoruz. Altta dinlenmesi de bizim için olumsuz değil. Şimdi iki ihtimali konuşalım arkadaşlar. Düşüş, yükseliş olarak. Eğer aşağı bir hareket yapar ise, tekrar buraya gelir ise, burada gezinmesi normal arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı görmüyorum. Sıkıntıyı ne zaman görürüm? Burayı aşağı kırarsa artık burada gözünü karar bölgesine dikmiş olur ve bunu ben olumlu olarak karşılamam. Yukarı gidecekse ne olur? Senaryoları konuşalım. Tekrar şöyle bölgemizi çizeyim. Göstereyim. Burada gezinmesi gayet sağlıklı. Gayet normal arkadaşlar. Hele ki buraya gelirse gayet pozitif, olumlu olarak konuşabilirim. Daha sonra ne oldu? Burada bir süre sindirmesini isteriz. Olumlu olarak görürüz. Daha sonra ne oldu? Buranın üzerine attı diyelim. Burada kalıcı oldu. O zaman yeni şeyleri konuşmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yükseliş trendini. Böyle bir şey gerçekleşirse videomuzu tekrar güncelleriz. Tekrar sizlerle konuşuruz arkadaşlar.